Merhaba arkadaşlar. Bugün küçük bir game denemesi yapacağız sizlerle birlikte. Bakalım sonuç iyi olacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ben hızlı hızlı kırmayı seviyorum genelde dandikleri. Bakalım bu sattı. Keşke yeşillerden bu sattı. İyi. Iron Impact. Raptor olsaydı iyiydi. Hiç bekletmeyi sevmiyorum. Çıkacağı varsa çıkar, çıkmayacağı varsa çıkmaz zaten. Bu işler şans işi. Gördüğünüz gibi çatır çatır kıracaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar büyük ihtimalle kârdayız. Videoyu biraz sonra açacağım. Kârda mıyız, zararda mıyız hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, yüz yetmiş M'lik gem kırdırdık. Sonuç iki yüz on dokuz M, yani kırk dokuz M kârdayız. Shell'leri upgrade ederken yaktım. Satsaydım daha çok kârda olabilirdik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar.